Bakanımız Sayın Yaşar Güler'in ilimiz ziyareti kapsamında ilimize görev yapan ulusal ve yerel basın mensuplarıyla soru cevap şeklinde bir toplantı düzenleyeceği açıklandı. Bu önemli toplantıya ta Yüksekova Şemdinli ilçelerimizden de gazeteci arkadaşlarımız bu sıcakta sabah erken saatlerinde merkeze doğru geldiler. Toplantının yapılacağı öğretmen evinde saat on bir kırkta yapılması gereken basın toplantısı bir buçuk saat gecikmeyle başlatıldı. Daha sonra basın toplantı salonuna gazeteci arkadaşlarımız çağrıldı ama e, AK Parti yöneticileriyle doluydu o salon. Yani gazetecilere e, çok zor yer e, temin edildi. İki saat geciken toplantıda bu kez basın mensuplarından hiçbir şekilde soru alınmayacak denildi. Hakkari Gazeteciler Cemiyeti olarak Sayın Bakanımızın gelişinde basına yönelik bu davranış bizi son derece üzmüştür. İlimizin biriken bir sürü temel sorunları vardır. Biz bu biriken temel sorunlarını Sayın Bakanımızla soru cevap şeklinde görüşüp cevap almak istedik. Nitekim bu soracağımız sorular da bütün halkımızın, Hakkari'de yaşayan insanların beklentisi dahilinde olan sorulardı. Basını önemsemeyen bu tür önemli toplantılarda bizi hiçe sayan e, yöneticileri Hakkari Gazeteciler Cemiyeti olarak eleştirmeyi görev sayıyoruz. Teşekkür ediyoruz.